E, hemen konuklarımı e, takdim edeyim sizlere. Efendim sazıyla, e, sözüyle, kişiliğiyle gerçekten çok da sevdiğim bir arkadaşım kendisi de. E, siz de zaten kardeş kanallarda, ekranlardan çok iyi tanıyorsunuz. E, performansı da güzel bir performansla e, piyasamıza çıktı. Albümü de güzel bir hoş. Hemen kendisini huzurlarınıza takdim etmek istiyorum. Efendim Yasin Mutlu sizlerle diyoruz. Öyle kardeşim.
Aklını başına topla yüreğim, zamansız bu sevda senin neyine? El beni kınasa kime ne deyim? Bu yaşta bu sevda benim neyime? El beni kınasa kime ne deyim? Bu yaşta bu sevda benim neyime? Düştüm bu sevda aklını almış, seni bir hayalin peşine salmış. Şurada üç günlük ömrümüz kalmış, hayalle yaşamak senin neyine? Düştüm bu sevda aklını almış, seni bir hayalin peşine salmış. Şurada üç günlük ömrümüz kalmış, hayalle yaşamak senin neyine?
Kaç oldu feleğe attığın çalım, bir de gel bana sor nicedir halım. Bırak yakamızdan düşsün o zalim, felekle uğraşmak senin neyine? Bırak yakamızdan düşsün o zalim, felekle uğraşmak senin neyine? Seyranoğlu der ki düşmüşüm dara, her geleni içinde açtı bir yara. Gözyaşı dökmeye değmez bunlara, her gece ağlamak senin neyine? Seyranoğlu der ki düşmüşüm dara, her geleni içinde açtı bir yara. Gözyaşı dökmeye değmez bunlara.
Teşekkürler.
Yasin'cim, ağzına sağlık. Yine Seyran Baba döktürmüş yani eseriyle.
Sağ ol, teşekkürler. Evet, Seyran Baba'nın. Hocama buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Evet, selamlar, sevgiler gönderelim değerli Seyran oğluna.
Seyran Oğlu'na gönderiyoruz. Burada tabii ki bu e, klipte, eserde, yayını emeğe geçen bütün herkese teşekkür ediyorum. Başta Serhat, Serhat Gül'le, yine kardeşim benim Ahmet'e, e, aranjörüm Timur Çağlar'a çok teşekkür ediyorum.
Serhat Güldük olmak üzere. Evet. Neyse şimdi Serhat'a bir şey söyleyecektim ama. <laughs>
Evet. <laughs> Hepsine sonsuz sevgilerimi, saygılarımızı gönderiyoruz. Ellerine sağlık diyelim.
Evet. Tekrar programımıza hoş geldin. Şeref verdin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ederim. Sağ olasın Yasin'cim.
İyi yayınlar.
Vallahi bak program başladı başlayalı. Ha Yasin'i bu hafta alacağım, ha yarın alacağım.
Evet.
Bir programların oldu, bir denk gelmedi.
Tabii.
Yani gönlümüzdeydin kesinlikle.
Olsun.
Ee, inşallah yani
Her zaman seninle beraberiz. Ne zaman istersen geliriz yani.
teşekkür ediyorum. Sağ ol başım üstünde. Zaten yani ortak noktamız Serhat Güldük beraberiz yani olduğu sürece.
Sıkıntı yok. <laughs> Yani Serhat olduğu için. <laughs> Evet.
<laughs> Her yerde beraberiz Allah'ın izniyle.
Evet. Allah'ın izniyle inşallah.